Merhaba arkadaşlar, Kaç Yıl Oldu kanalına hoş geldiniz. Ben İlkay. Türk sinemasının unutulmaz isimlerinden biri olan usta oyuncu Levent Kırca birbirinden önemli filmlere, dizilere ve eğlence programlarına imza atmıştı. Levent Kırca'yı otuz yaşından üzeri olanlar daha iyi tanıyacaktır. Hem komedisiyle güldürürken aynı zamanda Türkiye'de yaşanan birçok olayı ve konuları eleştirirdi. Usta oyuncuyla ilgili merak edilen bilgileri sizler için topladım. Arkanıza yaslanın ve Levent Kırca'nın hüzünlü hayat hikayesini hep birlikte izleyelim. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için like atabilir ve kanalıma abone olarak destek olabilirsin. Seni daha fazla bekletmeden hadi videomuza geçelim.
Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun.
İşimiz muhabbet, efkarı yok bunun.
Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.
Levent Kırca yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz ellide ilkokul öğretmeni bir annenin ve ressam bir babanın oğlu olarak Samsun'da dünyaya geldi. Levent Kırca daha altı yaşındayken babası İsviçre'ye gitti. İlkokul öğretmeni olan annesi ve ablası ile birlikte vilayet vilayet gezdi Levent Kırca. Tiyatroya da Ankara'da başladı. İlk başta çocuk programlarının figürü oldu. yirmi altı yaşına gelmişti. Anadolu'yu gezip her yerde tiyatro yaparken annesinden bir telefon aldı. Annesi acilen onu eve Ankara'ya çağırıyordu. Çünkü babası geri dönmüştü. Levent Kırca telaşlı ve heyecanlıydı. Hemen Ankara'ya döndü. Babasına hem dargındı ama bir yandan da onun nasıl bir insan olduğunu çok merak ediyordu. Levent Kırca ufaklık yıllarına dair babasıyla olan anılarından birisinde şunu anlatır. Babam verem hastasıydı. Bu sebepten ötürü de İsviçre'ye gitti. Verem olduğu yıllarda beni öpeceği zaman bir cam parçası alırdı ve onu yanağıma dayar, o cam parçasının üstünden öperdi. Levent Kırca Ankara Birlik ve Ankara Halk Tiyatrolarında da, yani devrimci tiyatrolarda oynamaya başladı. İlk ciddi ve resmi tiyatro deneyimi burada olmuştu. Burası çok fazla kitap okuyan insanın olduğu, ciddi politik, ekonomik, mizahi, kültürel meselelerin bahis olduğu bir cemiyetti ayrıca. Levent Kırca burayı hep bir okul olarak görmüş ve burası benim için gerçekten bir mektep gibiydi. Orada bahsedilen konuları anlamak için bile geceleri kitap okumamız gerekiyordu. altmış sekiz kuşağı ile birlikte başlayan hava on iki Mart muhtırası ile birlikte sona erdi. Bu muhtıradan sonra birçok oyun yasaklandı. Levent Kırca'nın birlikte oynadığı birçok oyuncu da içeriye alındı. Kırca bu süreçte hiç hapishaneye alınmasa da her tutuklanan arkadaşıyla birlikte o da demoralize olmuştu. Kırca bu süreç içerisinde Nasrettin Hoca oyun treni, siz olsaydınız ne yapardınız, bu oyun nasıl oynanmalı, sağlık olsun, ne olur ne olmaz isimli çocuk programlarını yaptı. Bunları yaparken de ilk kez T R T sansürü ile karşılaştı. Programlarını hem halk için yapıyordu hem de sansürden geçirmek için Allayıp pulluyordu. Sadece televizyon için değil, Anadolu'ya tiyatro yapmaya gittiğinde bile bu denetimden ve sansürden kaçamıyordu. Oyundan önce karşısına gelen komisyona oyunun metnini okuyor ve kesilmesi lazım görülen yerler bu denetleme konseyi tarafından sansüre uğrayarak kesiliyordu. Levent Kırca o dönemleri Anadolu'nun ücra köşelerine gittiğimde dahi bu sansürden kaçamıyorduk. Ben de biraz şirinlik, sempatiklik, yalakalık yaparak bu metnin daha az kesilmesini sağlamaya çalışıyordum. Bazı yerleri yumuşak okuyor, gerekirse metni birkaç satır atlayarak okuyordum diyerek anlatıyordu. Bir diğer örnekte ise Levent Kırca bir Osmanlı padişahının dönemini anlatıyordu ve skeçteki olaylar gereği skecin sonunda padişah ölüyordu. O skeçte de sansürden geçmedi ve maalesef yayınlanamadı. Levent Kırca aslında benim patlama yapacağım, gerçekten iyi bir iş çıkartacağım, iyi tepkiler alacağım bir skeçti. Ancak maalesef biz o skeci sansürden geçiremedik. Denetimcilerle aramda şöyle bir muhabbet geçti. Denetimci şöyle dedi. Bu skeç olmaz. Nasıl Osmanlı padişahını ölmüş gösterirsin? Levent Kırca ama benim tanıdığım bütün Osmanlı padişahları öldü diyerek bu sansür dönemini anlatmaktadır. Levent Kırca daha sonra Ankara'yı bırakır ve İstanbul'a geçer. Ancak orada da T R T sansürü vardır. Bu dönemlerde Oya Başar ile olan çalışma arkadaşlığı başlamıştır. Ancak sorun şuydu ki Levent Kırca artık baskılara ve sansürlere dayanamıyordu. T R T'den ayrıldı ve bir süre reklamlarda oynadı. Olacak o kadar ile alakalı sadece şunu söyleyebilirim. Levent Kırca'yı Levent Kırca yapan yapımdır Olacak o kadar. Her anlamda halkın kalbindeki yerini perçinlemiş, onun sorunları söyleyen adam, hükümeti eleştiren adam konumuna getirmiş ve dahası eleştirilemez görülen, hicvedilmesi akıldan dahili geçmeyen, kurumları ve kişileri eleştirebilir gösteren bir adam haline getirmiş. Ayrıca yirmi beş sene boyunca Olacak O Kadar programı yapmış, birçok efsane skeç çıkartmış, bugün hala hatırladığımız ve kullandığımız replikleri dilimize kazandırmış, hala güle güle izlediğimiz Sarhoş, Baltalı Adam, Bestami gibi karakterleri bize tanıştırmıştır. Levent Kırca'nın hayatındaki en büyük sansasyon olan hamlelerden birisi de Kanal D dönemindeki yaptığı açlık grevidir. O dönemdeki yasalara göre programın aldığı bir cezadan dolayı kanal kapanabiliyordu. Olacak O Kadar'ın bir bölümünde bir skeçten dolayı da Kanal D kapatılma cezası almıştı. Levent Kırca da medya önüne çıkarak Olacak O Kadar'ı iptal ettiğini söylemişti. iki bin ona kadar Olacak O Kadar'ı ve dahası birçok tiyatro oyununu yapmaya devam etti. Levent Kırca zaten Olacak O Kadar'ı yaptığı dönemlerde bile tiyatrodan vazgeçmemişti. Hodri Meydan Kültür Merkezi'nde oyunlar oynamaya da devam etmişti. Yaptığı tiyatro çadırının kepçelerle yerle bir edildiğini de görmüştü. Sahnede bir arkadaşını da kaybetmişti. Ancak iki bin ondan sonra sanattan daha çok politik işlere iyice bulaşmaya başlamıştı. Levent Kırca'nın zaten hep bir politik çizgisi, muhalif duruşu mevcuttu. Ama bu dönemden sonra biraz daha aktif siyasetin içine girmeye başladı.
Ulusal kanalda da genel müdür oldu. iki bin dokuz Türkiye yerel seçimlerinde Demokratik Sol Parti'nin Üsküdar Belediye Başkanı adayı oldu. iki bin on dört Türkiye yerel seçimlerinde ise İşçi Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu ve bu seçimlerin hepsini kaybetti. Yine de kendisi bizim için en büyük sanatçılarımızdan birisidir. Devlet sanatçısı nişanı keşke alınmasaydı ve son nefesini verirken de bu ünvan ile kalsaydı. Lakin olsun, kendisi halkın sanatçısı ve hep de öyle kalacak. Videonun sonunda büyük bir keşke ile devam edeceğim. Keşke Levent Kırca hiç siyasete girmeseydi. Bu kadar fiyasko işlere keşke bulaşmasaydı. İnsanların gözünde ise bu kadar itici hale gelmeseydi ve gözümüzde olacak o kadardaki Levent Kırca olarak kalsaydı. Bilgi ve iletişimin bu kadar hızlı yayıldığı bir dünyada kendisinin İngiltere'de ufak bir konuşma yapması bile YouTube'da günlerce konuşuluyordu. Kendisi hicvetmeyi seven, eleştiren ve taşlayan bir adamdı. Son dönemlerinde bunları biraz daha abartıp kendisiyle aynı fikirde olmayan birçok insanlar tartıştı. Fatih Altaylı ile televizyonda birbirine girdi. Uğur Dündar, Müjdat Gezen ve Yılmaz Özdil ile birlikte iyice siyasete girerek halkın belli bir kısmında kendi imajını oldukça zedeledi. Maalesef ki bu son beş yılda yaşanan olaylar bilginin ve haberin saniyesinde yaşandığı bir çağda yaşandı ki çoğu insanın gözünde o eski haliyle kaldı. iki bin on beş yılında karaciğer kanserine yakalanmış ve kemoterapi görmeye başlamıştı. Ve bir süre kanserle mücadele ettikten sonra hayatını kaybetti. Mekanı cennet olsun. Levent Kırca'nın aramızdan ayrılalı ise yedi yıl oldu. Peki sen Levent Kırca hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlara yazabilirsin. Bu tarz hikayeler için diğer videolarıma göz atabilir ve bana destek olmak istersen abone olabilirsin. Bir sonraki kaç yıl oldu videosunda görüşmek üzere.
Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun.
İşimiz muhabbet, efkarı yok bunun.
Arada bir dilimiz sürçer ise affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun. Arada bir dilimiz sürçer ise affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.